Merhaba sevgili hanımlar, sevgili beyler. Ayşenur Yazıcı ile Bedava Hayat Dersleri isimli kanaldasınız. Kozmetoloğum, yazarım, emekli haber spikeriyim ve estetisyen hocasıyım. Sizlere yaklaşık yedi yıldır bildiklerimi aktarmaya, yenilikleri iletmeye ve piyasada kozmetik alanında yapılan değişimleri göstermeye gayret ediyorum. En çok sorulan sorulardan biri gözenekler neden irileşiyor? Ee, bunun için ne yapabilirim? Bunun kullandığım ürünlerle, yaşam şeklimle, coğrafyayla ilintisi var mı? Ve çözüm için hangi rutin uygulamalıyım? Bununla ilgili birkaç yıl önce bir video çekmiştim. Ancak sanırım şu an benim yani altmış beş yaşımdan sonra yaptığım gözenek bakımı rutininden de bahsetmem gerekecek. Her ne kadar sebepler aynı olsa da yaşlanmayla birlikte de cildin elastikiyet kaybetmesiyle beraber gözenekler daha fazla görünür oluyorlar. Şimdi gözenekler neden irileşiyor? Her gözeneğin içerisinde bir kıl kökü var. Bu kıl köküne açılan bir yağ salgı bezi var. Yağ salgı bezi yaşadığınız coğrafyanın sıcaklığına göre fazla salgı çıkarabilir. Hormonlarınıza göre ergenlikte olduğu gibi daha fazla aktivasyona uğrayabilir. Çünkü androjen hormonlarla ilgili yağ salgıları. Bunun yanında eğer hiç ürün kullanmıyorsanız derinin dış şartlara bağlı olarak kendini savunmasız hissettiğinde salgıladığı bir fazla yağ oranı da olabilir. Beslenme ve metabolik rahatsızlıklar da buna dahil edilebilir. Mesela polikistik over sendromunuz varsa yağlanma da bu sendroma bağlı olarak artacak. Artan yağ gözenek bunu çıkarmak için genişlediği için e, sizde bir sorun olarak gözükecek. Bunun dışında aşırı kilo, çok fazla spor yapanlarda da e, terlemeye bağlı olarak gözenekler irileşebiliyor. Ama bugün benim size göstermek istediğim yaşla beraber derinin biraz daha elastikiyetini kaybetmesiyle gözeneklerin biraz daha görünür olması. Ben bunun için ne yapıyorum? Elbette ki mevsimlere göre değişen rutinlerim var. Ancak içerik olarak niasinamid gibi gözenek içindeki yağı hem temizleyen hem kiri temizleyen hem yağ salgısını dengeleyen içeriklerden faydalanıyorum. Elbette ki A H'lı, B H'lı toniklerden faydalanıyorum ve e, gündüz güneş ışınlarının da yağ salgılarını tetiklediğini unutmamak gerektiği için ve normal rutininizin de zaten son adımı güneş koruması olduğu için güneş korumamı sürerek tamamlıyorum. Ayrıca yaşam şekliniz, uyku düzeniniz de bütün diğer vücut salgılarını etkilediği gibi Yağ salgısını da etkileyecektir. Şimdi size bu videoda kısaca şunları anlatacağım ve göstereceğim. İlk önce haftada bir gün bu rutini yapıyorum. Neden? Çünkü artık benim de cildimde tamam sarkma problemim var. Normal yaşıma göre. Yaşımın iyisi olmaya çalışıyorum. Ancak gözeneklerim biraz rahatsız etmeye başladı. Özellikle şu T bölgesi dediğimiz yüzün en kalın bölgesi ve en çok yağ salgısının e, olduğu bölge. Bu bölge kalınlaşma yapıyor. Her ne kadar A H B H'larla üstteki bu ölü hücre tabakasının içerisindeki çimentoyu çözüp düzenli şekilde o e, tabakaya atmaya çalışsam da e, sarkmaya bağlı olarak irileşiyor. Bunun için çok güzel çözüm buldum ben. Rutinimi şöyle yapıyorum. Haftada bir olmak üzere. İlk önce güzel cildime uygun bir jelle cildimi arındırıyorum. Makyaj olsun olmasın temizliyorum. Ardından toz peeling uyguluyorum. Toz peelinglerle ilgili e, iki farklı peelingi içerik olarak da karşılaştırdığım bir video vardı. Onu da izlemek isterseniz ne işe yaradığını öğrenmek ve belki de cildinizin ihtiyacı olduğu bir ürünü keşfetmek için buradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Toz peelingin ardından bir siyah e, maske, soyulan maske yapıyorum. Bu siyah soyulan maskeler çok hassas ciltlerde e, bir on beş yirmi dakika kızarıklık bırakabiliyor. Gayet normal. Benim öyle aşırı hassas bir cildim yok. Özellikle T bölgesine uygulamaya gayret ediyorum. İyice kuruduktan sonra soyarak maskeyi çıkarıyorum. Bu tip maskeler üstteki e, kalınlaşmış tabakayı gözenek içlerindeki kirleri de yapışarak ağda gibi çekip çıkardığı için, ama o kadar şiddetli değil tabii ki, e, çok pürüzsüz, diri, pembe bir cilt bırakıyor. Ardından bu maskenin atıklarını da, yüzde kalan e, parçalarını da temizliyorum. E, ahalı tonikle temizliyorum. Ardından niacinamide serumumu kullanıyorum. Niacinamide hem yatıştırıcı etki yapıyor hem de gözenek içerisindeki yağı çözündürdüğü için tıpkı e, B H'lar gibi güzel bir temizlik tamamlaması yapıyor. Ve üstüne nemlendiricimi kullanıyorum. Ben Sheida'nın kolajen nemlendiricisini kullanıyorum sabah akşam. E, şimdilik gayet de memnunum. Bittiği zaman elbette ki başka bir ürünü de deneyip sizlere anlatacağım. Nemlendiricinin üzerine de yeni keşfettiğim, belki de yeni çıkmıştır, o yüzden <laughs> yeni keşfettim. Çünkü syorell'i e, bir Türk markası olarak gururla takip ediyorum. Çok hafif, ultra hafif bir renkli güneş korumasını kullanıyorum. E, yaklaşık bir haftadır kullanıyorum ve cildime sürdükten sonra gerçekten cilt tonum daha böyle eşitlenmiş, daha aydınlık duruyor. Üzerinde fondöten varmış gibi ama yok. Sürerken zaten göreceksiniz, uygularken iki parmak kuralına göre hafif bir beyazlama ve bir dakika içerisinde o rengini ten rengine bırakıyor. Çok hafif, bütün ciltler kullanabilir. Hatta bu syorell'in güneş korumasını renkli ve hiperpigmentasyona karşı, yani leke karşıtı güneş korumasını beylerinde çok rahat kullanacağını düşünüyorum.
Ee, evet, dünyada beyler için de birçok makyaj malzemesi <laughs> çıkaran var ama bunu makyaj malzemesi olarak değil, cildin leke yapmaya müsait olmasıyla ilişkilendirmek lazım. E, gün içerisinde de biraz daha canlı ve o matlık e, yüzeyini kaybetmiş ciltle dolaşmayı kim istemez ki? Şimdi bunların hepsini uygularken sizlere e, videoda göstereceğim. Diyeceksiniz ki genişlemiş gözenekler, yaşla beraber genişlemiş gözenekler için başka yapılabilecek işlemler var mı? Bu haftalık rutini e, tamamlarsanız haftada bir, bir ay sonra göreceksiniz gözeneklerin görünümü daha azalmış olacak. İçerileri de çok temiz kaldığından yağ salgısı içerideki ölü hücrelerle birleşip tıkaçlar oluşturmayacağından aynı zamanda komedona müsait ciltler için de çok güzel bir haftalık temizlik olacaktır. Eğer bir dermatoloğa gitmek isterseniz, buna uygun bir durumunuz varsa dermatologlar da kendi alanlarına uygun bazı işlemlerde bu genişlemiş gözenekleri bir iki seansta gayet güzel yok edebiliyorlar. İlk önce kimyasal peeling seçeneğiniz var. Cildinizin hassasiyetine göre ya kimyasal peeling ya karbon peeling seçecektir. Eğer bir parçada yenileme ve beraberinde gözeneklerin ufalmasını istiyorsanız lazer uygulaması yapabilir. Ya da e, oldukça sarkmalardan şikayetçi ve genel cilt durumu hakkında e, daha iyi bir e, iyileşme bekliyorsanız da size altın iğne önerebilir. Bu tamamıyla sizin cilt yapınız, hassasiyetiniz ve hasara bağlı olarak uygulanacak işlemlerdir. E, dört dakika konuşmuşum ama e, açıklamayı yapmadan da uygulamayı göstermek istemedim. E, şimdi sizleri uygulamayla baş başa bırakıyorum. Eğer cildinizde aşırı bir hassasiyet yoksa ve özellikle egzama ya da dermatit gibi bir sorununuz yoksa bahsettiğim ürünleri gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.